Şu anki seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Milletvekili adaylarından neler bekliyorsunuz bir halk olarak?
İnşallah daha iyi olur. Milletvekillerinden eee şehrimizle ilgilenmelerini bekliyoruz tabii ki. İyi olmalarını umuyoruz.
Peki bir Karşıyakalı olarak Karşıyaka'ya neler bekliyorsunuz? Ne gerek?
Karşıyaka'da, Karşıyaka'da öncelikle tabii ki eee, yeşillik alanlar, parklar, bahçeler özellikle yeşillik alanlarda ilgi bekliyoruz.
Yeterli bulmuyor musunuz?
Ya yeterli ola yeterli şu durumda tabii eee, daha iyi olmasını bekliyoruz ya.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Milletvekili adaylarından neler bekliyorsunuz? Se- seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, Seçmen olarak yani e, şey milletvekillerinden dürüstlük bekliyorum. İlk başta dürüstlük, doğruluk ve hoşgörü bekliyorum. Bir de laikliği devam ettirmelerini istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Şu anki seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir seçmen olarak neler bekliyorsunuz milletvekili adaylarından?
Vallahi bizim bütün beklentilerimiz tamamen olduğu gibi. Hayırlısı kim gelirse artık.
Memnun musunuz?
Vallahi ben memnunum. İnşallah gelen de hayırlısıyla milletimize de hayırlı uğurlu olur.
Şu anki çalışmalar nasıl sizce? Size göre?
Dediğim gibi memnunuz yani. Ama bilmiyorum yani ben kendi adıma konuşuyorum. Ama gerisini bilmiyorum.
Çok teşekkür Çok teşekkür
Sizce? Hayırlısı diyelim. Kolay gelsin size de.